Bırak onları, bırak. Çağır şoförü, o taşısın.
Tamam. Ne oluyor burada?
Yer değiştiriyorum.
Sebep?
Yer açıyorum.
Kime?
Yazı hazırlık. Öyle.
Babaanne, bu odayı niçin? Daha doğrusu kim için hazırlıyorsun? Sana bir soru sordum babaanne.
Yeter be. Melisa Hanım esip kükreyecek diye senden gizleyecek değilim. Babanla Özlem'e yer açıyorum, anladın mı? Beşik gelecek bir aya kadar.
Şaka mı? Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapar gibi bir halim var mı?
Asla, asla izin vermem buna.
Melisa, senden izin falan almıyorum.
Bunlar benim annemin eşyaları. Bunlar annemin eşyaları ve annem bu eve geri dönecek. Duydun mu beni?
Bırak şunları.
Yeter! Annem bu eve geri dönecek. Bırak! Bırak! Bu oda annemin odası. Bu eşyalar annemin eşyaları. Dokunursan yakarım.
Ne?
Yakarım seni de, bu evi de, bu odayı da hepinizi yakarım. Duydun mu beni?
Melisacığım. Güzelim sakin ol. Bak bakayım bana. Tamam, ver şimdi bunları bana. Ver.
Bunlar benim annemin eşyaları. Kimse, hiçbiriniz dokunamazsınız bunlara.
Tamam amcacığım, ver bana şunları koyalım şöyle bir. Güzelim. Hadi.
Annem bu eve geri dönecek.
Annem öfkeyle davranıp bir hata yapmış. Değil mi anne?
Tabii tabii. Atmayacaktım ben onları.
Bak Arzu ile konuşuruz. Eşyaların istediği zaman gelir alır. Ya da almayacaksa, almak istemiyorsa onu da sonra konuşuruz, tamam mı?
Dönecek ki benim annem bu eve. Dönecek.
Biz şimdi seninle gel aşağı inelim. Bir kahve içelim. Biraz hava alalım. Tamam? Anne bak. Kimse bu eşyalara dokunmayacak, odaya hiç kimse girmeyecek, tamam mı?
Merak etmeyin. Daha da ellemem.
Hadi güzel. Hadi.
Sonuçlar gayet güzel. Riskli bir durum yok tabii. Son bir sorum daha takılır, akşama taburcu olursun. Ama tabii yardım alman gerekiyor. En azından buradan çıkmadan psikiyatri doktorumuz seni bir görsün.
Görsün tabii.
İstemiyorum ben.
Aşkım.
İstemiyorum dedim, iyiyim ben.
Merak etmeyin. Biz hep yanındayız.
Çok geçmiş olsun. Ama bu ilk ve de son olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bir görünseydin mi kızım?
Neden? Bana teşhis o mu koyacak?
Sahi. Ne olur ki bunun teşhisi?
Hayatım.
Ciddiyim. Ben soruyorum sadece.
Bak, haklısın. Biliyorum. Acım var. Canın yanıyor. Ama hesap soracağın son kişi Mukaddes teyze ya.
Tamam. Ben zaten ortaya soruyorum. Tüm bunları yaşayan biri. Hangi doktor, hangi doktor, hangi ilaç iyi gelir?
Cennetim kızım yapma ya.
Bana ne iyi gelir? Benim içim parçalanıyor. Kim iyi gelecek bana? Çıkmak istiyorum ben buradan.
Cennet.
Çıkmak istiyorum ben buradan.
Cennet tamam. Cennet sakin. Sakin hayatım tamam.
Çıkacağım. Bırak!
Sakin.
Bırak çıkacağım, bırak. Bırak!
Sakin bir tanem sakin. Cennet. Dur tamam tamam. Cennet. Cennet.
Ben odama çıkıyorum.
Ya Melisa dur hayatım ya. Ne işin var odanda? Bak hava ne güzel mis gibi işte. Hadi biraz daha kal.
Sonra amcacığım. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.